Selamünaleyküm dostlar. Kanalıma video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kendi kümesimizdeyiz. Bugün yavru uçumu yapacağız. Bir takıma üç tane attım. üç tane indikten sonra bunları attım ve videoya başladım. Arkadaşlar kuşları bu şekilde böldük. Bunlar daha yeni sökülmemiş yavrular. Bunları bu şekilde böldük. Bölmemizin sebebi en başta atmaca, normalde kuşlarımız daha tam güçlenmedi. Toplu kaldırıyorduk birkaç gündür ama atmaca, Gökdoğan daha doğrusu, durmadan saldırıyor yani kuşlarımızdan alıyor. Ee, biz de böldük. Artık yapacak bir şey yok. Biraz erken böldük ama kuşları tam güçlendirmedik. Ee, bu şekilde böldük. Erken sökülsünler, artık yapacak bir şey yok. Atmacaya vereceğimizi en azından erkenden sökelim. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok diyeceğiz. Devam edeceğiz. Dostlar şöyle kuşlarımızı böyle çıkaralım. Hadi yavrum. Arkadaşlar kanalıma yeni gelen arkadaşlar açısından bunu söylüyorum. Dostlar burası bizim uçum alanımız. Bu şekilde. Şöyle bir uçum alanımız var. Uçum alanımız e, alan olarak çok iyi. Haydi bakayım gençler. Şöyle hedefe çıkın. Ayağımı vurdum ki vallahi hepsi gökyüzüne fırladı. Arkadaşlar aşırı şu anda Gökdoğan saldırısı var yani. Ee, şu anda on dört tane oldu tahminen. Atmacaya Gökdoğan'a verdik. Uçurmuyorduk böyle bir e, bir haftaya yakın böyle yoğun bir kuş uçurmadık. Ama dün öyle bir yine yoğun bir kaldırdık derken bir tane daha gitti. Kuşlarımız da maşallah böyle kendini çekiyor, sökülüyorlar, taklaya da dönmüşler. Şöyle kamerayı biraz yaklaştırayım. Arap dönüyor. Kuşlarımız yeni yeni sökülüyor arkadaşlar. İnşallah bu kuşlar yarışçı olacak. Dostlar videomuzu izlerken kanalımıza abone abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Kanalımızı destekleyin arkadaşlar. Siz değerli dostlar için bu şekilde böyle videolar çekiyoruz. Kuşlarımız maşallah takla, taklayı dönüyorlar. Arap çok iyi dönüyor. Arap hatta sıklaşıyor sanki.
Telefonunda maşallah var vallahi. Kuşlar bayağı bir mesafede, şöyle uzaklaştırırsam. Kuşlar yukarıda. Ama kameraya şöyle bir tıkladık mı vallahi direkt dibimizde oluyor. Dostlar burada da böyle bir takım bir tavuğumuz bir horozumuz var. Burada da hobi amaçlı bunları besliyoruz şöyle. Burada da bir takım böyle gördüğünüz gibi. Bunları da hobi amaçlı burada besliyoruz arkadaşlar. Şöyle açalım bunları, bunları da sizlere gösterelim. Bir tane Arap horoz var. Bir de bir tane kırmızı tavuğumuz. Dostlar daha bunlar ufak. Yaklaşık beş buçuk altı ay arası. Dostlar horoz hakkında bilgisi olan arkadaşlar e, videolar kısmından yorum yapabilir horozun cinsi hakkında. Bize bilgi verebilir. Dostlar kuşlarımız bu şekilde alçalttı. Arap iyi dönmeye başlıyor. Şöyle görüyorsunuz. Arap'ın tabii daha özgeçmişini bilmediğiniz için ben <laughs> bildiğim için rahatça söyleyebiliyorum. Ee, kuş bayağı bir sıklaşıyor şu anda. Yüzüne dönüyor yani yavaş yavaş. Kısa bir süresi var sıka girmesi için. İnşallah sıkı ağır geçmez de rahat açarız. İyi uçtular arkadaşlar. Ben videoyu ara ara kestim. Maşallah iyi uçtu kuşlar. Dün bu saatlerde Gökdoğan'a bu kuşların arasından bir tane yavru verdik. Ee, o kuş da gerçekten güzel sökülüyordu. İyiydi. İyi bir sıkı kuştu. Ne yazık ki onu da Gökdoğan av etti dostlar.
Yani gelip aralarından en iyisini seçmesi çok değişik bir durum yani. Evet dostlar, kuşlarımız yerine, hedefine iniyor. Maşallah güzel bir uçum yaptılar. Arkadaşlar bunları atalım, bir sonraki postaya uçuralım. Evet dostlar, bu şimdiki uçacak tim de bunlar. Ee, bu timlerin içinde şu anda şu mavi çok sıklaşıyor. Beyazda da bir sıklık inceden var. Bakalım bugün neler yapacaklar. İnşallah fazla yükselmezler. Tabii çok yükseldiği gibi altına mecbur kuş açacağım. Ee, bunları Gökdoğan'a yem edemem. Yem edersek vallahi yazık olur. Sezonu boş geçiririz. Şu anda üç tane star kuşumu aldı Gökdoğan. Bir tanesini yarışta aldı. İstanbul Güvercin Federasyonu'nda yarışa uçarken aldı. İki tanesini de antrenmanda verdi. Star dostlar, star kuştan bahsediyorum. Star kuşu ayrı bir şeydir. Favorimiz bu şu anda. Güzel sıklaşıyor yani, yeni yeni baş kaldırmaya başladı. Dün sıktaydı, kuyruğu bantlıydı dostlar. Dostlar kuş e, sıka girdiği zaman, yoğun sık yaşadığı zaman kuyruğunu bağlıyorum. Rahatlasın diye. Bir iki gün, iki gün, iki gün kuyruğu bağlı kaldı. Açtım kuşun kuyruğunu. Şu anda yeni sıktan çıktı yani. Şöyle bir rahatlar dostlar. Yeni yeni yapacaklar kendini, bakalım. Beyaz da dönüyor. Mavi de dönüyor. Hepsi dönüyor vallahi. Sadece bir tanesi işte dediğim gibi şu mavi, sıktan çıkan mavi. O böyle baş kaldırmaya başladı. Vallahi arkadan yabani geldi, Gökdoğan zannettim ya. Dostlar videomuzu izlerken kanalımıza abone ve beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımızı destekleyen arkadaşlar.
Tehlikeli sulara geçiyorlar bunlar vallahi. Arka tarafa geçiyorlar. Bu arka tarafa yükselmesinler inşallah. Yok ya, gerçeği böyle. Yükselirse sıkıntı. Dostlar şurada şöyle binalar var. Bak şöyle göstereyim şu arkada. Bu binaların üstüne doğru, yani bir tık yukarı üstüne çıktığı zaman rahatlıkla av oluyorlar. Horozla tavuk birbirine gider yapıyor. Oyun, oyun mu yapıyorlar, ne yapıyorlar anlamadık yani. Dostlar bunlar normalde ikisi de kardeş bu hayvanların. Horozun rengi mengi mükemmel. Zifiri siyah, sırtında böyle bir iki kızıllık var. Kardeşler ama dostlar. Ama cinsi, ırkı yani Hint. Hint mi? Hintse cinsi nedir? Hangi ırktan? Hint'in çünkü çeşitleri var arkadaşlar. Dövüş horozlarının. Ee, bilen arkadaşlar yorumlar kısmında belirtirse sevinirim. Rengi mengi çok güzel. Daha hayvan e, yaklaşık beş buçuk. Beş buçukta altı ay arası diyebiliriz arkadaşlar. Yeni yeni böyle ötmeye başladı. Daha boyun tüyleri oturmamış. Boynu boynu komple tüylü. Öyle burada bir takım kendimize besliyoruz dostlar. Yani hobi amaçlı, başka bir amacımız yok. Hayvanları seviyorum. Evet dostlar, bu timimiz de indi. Arkadaşlar bu kümesteki uçum timini bitirdik değerli dostlar. Bu uçum timi bitti. Bunları da kümeslerine alalım. Şu şekilde şöyle bir kapak fotoğrafı da alayım. Dostlar bu videoyu buradan kısa tutayım. Ee, bir sonraki videoyla inşallah görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza gelen arkadaşlara şimdiden yine teşekkür ediyorum. Eyvallah.